Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde elif nun maddesinin kesre okunduğu, esre okunduğu, yani inne diye okunduğu yerleri öğrenmiştik. Bu dersimizde de fetha okunduğu yerleri öğreneceğiz. Hemen başlayalım ibaremize. Ve fütühat elif nun maddesi fethalanır. Ve fütühat enne elif nun maddesi fethalanır. İzâ caet olduğu zaman nedir olduğu zaman faileten. Fail olduğu zaman elif nun maddesi fethalanır. Nahvü belagani enneke gaimün, belagani enneke gaimün gibi. Belagani bana ulaştı. Ne ulaştı? Enneke senin olduğun, nedir olduğun, gaimun gaim olduğun. Senin kaim olduğun, ayakta olduğun bana ulaştı. Belagani fiil mef'ul, enneke gaimun faildir. Elif nun maddesi fail konumunda olduğu için fethalanmıştır. Enne isminin nasıl haberini rafi eden harflerden kef ismi kaimin haberidir. Terkip çözüyoruz. Ee, K mahallen lafzen mebnidir. Mahallen ennenin ismi olmakla mensuptur. Kaimin de ennenin haberi olmakla merfudur. İsmini nasb, haberini raf etmiştir. Enne. Ve fütihat elif nun maddesi fethalanır. İzâ caet olduğu zaman mef'uleten, mef'ul olduğu zaman fethalanır. Nahvu alimtü enne zeyden gaimin, alimtü enne zeyden gaimin gibi. Alimtü ben bildim. Neyi bildim? Enne zeyden muhakkak Zeyd'in olduğunu, nedir olduğunu, kaimin ayakta olduğunu. Ben Zeyd'in kaim yani ayakta olduğunu bildim, öğrendim. Alimtü fiil fail, enne zeyden kaimin mef'uldür. Elif nun maddesi mef'ul konumunda olduğu için fethalanmıştır. Enne olmuştur. İnne olmaz, enne olur. Zeyden ismidir, onu nasip etmiştir. Haberi olan kaimini de raf etmiştir. Arkadaşlar burada lam olsaydı buna dikkat edelim. İnne zeyden legaimin olsaydı elif nun maddesini esre yapardık. Buna dikkat edelim. Bir önceki dersimizde görmüştük. Evet, haberine iptida lamı, haberine iptida lamı dahil olan cümlede elif nun maddesi kesralanır. Alimtü inne zeyden legaimin. Haberde lam olduğu için elif nun maddesi esre okundu ama burada yine aynı misal. Alimtü enne zeyden gaimin oldu. Enne oldu. Niye? Çünkü haberde lam yok. Ve tüftehu izâ elif nun maddesi fethalanır. İzâ caet olduğu zaman nedir olduğu zaman müptedeen, muahhar müpteda olduğu zaman, sonraya bırakılmış müpteda olduğu zaman fethalanır. Nahvu indi enneke gaimün, indi enneke gaimün gibi. İndi benim yanımdadır. Ne benim yanımdadır? Enneke gaimün senin ayakta olduğun. Senin ayakta olduğun benim yanımdadır. Ne demek bu yani daha Türkçesi? Benim yanımda ayaktasın. İndi öne geçmiş haber yani mukaddem haber. Enneke gaimin muahhar müpteda yani sonraya bırakılmış müptedadır. Böyle olduğu için sonraya bırakılmış müpteda olduğu için elifin maddesi fethalanır. Enne olur. Enne isminin nasb haberini rafi eden harflerden ismi olan kefi mahallen nasb etmiş, kaiminin de raf etmiştir.
Eğer normal müpteda olsaydı, başa gelseydi ne olurdu? İnne olurdu. Neden? Çünkü elif nun maddesi iptida halinde, e, yani cümlenin başında olduğu zaman esreleniyordu arkadaşlar. Buna mutlaka dikkat edelim. Bakın elif nun maddesi cümlenin başında demiştik. Kesralanır. İnne zeyden gaimin olur. İnne olur. Ama burada muahhar müpteda, sonraya bırakılmış bir müpteda olduğu için ne olmuştur? Evet, fetha okunmuştur. Evet ve mantıki olarak yani e, pratik olarak şöyle kodlayabiliriz. Elif nun maddesi ortada geldiği zaman, cümlenin ortasında geldiği zaman fethalanıyor. Enne oluyor. Başta geldiği zaman inne oluyor. Ama böyle ortada gelirse enne oluyor. Ve tüftehu elif nun maddesi fethalanır. İzacaet olduğu zaman nedir olduğu zaman? Muzafen ileyha, muzafin ileyh olduğu zaman. Elif nun maddesi muzafin ileyh olduğu zaman fethalanır. Nahvü iclis haysü enne zeyden calisün, iclis haysü enne zeyden calisün gibi. Muzafin ileyh ne demek? İki isim yan yana gelirse ve birincisinde tenvin ya da eliflem olmazsa burada izafet var demektir. Birinci isme muzaf denir, ikinci isme muzafün ileyh denir. Bakalım. İclis sen otur. Nerede otur? Haysü enne zeyden, Zeyd'in olduğu yerde. Haysü yerde anlamında, yer anlamında. Nedir olduğu yerde? Calisun, oturduğu, oturucu olduğu yerde, oturduğu yerde. Yani ne demek? Sen Zeyd'in oturduğu yerde otur. Oturduğu yere otur. İclis fiil fail, iclis fiil tahtında ente fail. Haysü enne zeyden mef'ulü. Haysü enne zeyden calisun cümlesiyle beraber mef'ul. Haysu muzaf, enne zeyden calisun cümlesi muzafün ileyhtir. Elif nun maddesi muzafün ileyh olduğu için fethalanmıştır. Enne isminin nasb haberini raf eden harflerden ismi olan Zeyd'i nasb etmiş, haberi olan calisünü de raf etmiştir, ötre yapmıştır. Evet ve tüftehu elif nun maddesi fethalanır. İzacaet olduğu zaman, nerede olduğu zaman, ba'de lev, levden sonra olduğu zaman fethalanır. Li'ennehu çünkü levden sonra olan şey nedir? Failün faildir. Çünkü levden sonra olan şey faildir. Nahvı lev enneke gaimin lekâne keza, lev enneke gaimin lekâne keza gibi ey lev sebete kıyamüke yani lev sebete kıyamüke demektir. Örneğimize bakalım. Lev enneke gaimin senin kaim olman sabit olsaydı lekâne keza elbette şöyle şöyle olurdu. Senin kaim olman sabit olmuş olsaydı elbette şöyle şöyle olurdu. Yani burada bu aslında ne demektir? Lev sebete demektir. Lev sebete demektir. Mahsuf bir sebete fiilinin faili olduğu için elif nun maddesi fethalanmıştır. Lev sebete sabit olsaydı.
Lev bu anlamı veriyor. Olsaydı. Ee, ne olsaydı? Enneke gaimin. Senin kaim olman sabit olsaydı lekâne keza şöyle olurdu demektir. Mahsuf sebetenin faili olduğu için elif nun maddesi fethalanmıştır. Yani mantığı da budur. Lev'den sonra elif nun maddesi fethalanır. Niye fethalanır? Çünkü aradaki mahsuf sebete fiilinin failidir. Fail olduğu zaman da ilk maddede gördük elif nun maddesi fethalanıyor idi. Evet, enne cümlenin anlamını masdara çevirir demiştik. O yüzden bu gıyamüke demektir. Enneke gaimin demek, gıyamüke demektir. Gaimenin mastarı nedir? Gaiminin mastarı gıyamdır. İsme muzaf olur gıyamüke. Lev enneke gaimin ne demektir? Lev sebete gıyamüke. Lev sebete kıyamüke demektir. Bunu bilmemiz için böyle bir açıklama yapmış Hümam Birgivi Hazretleri. Açılımını göstermiş bize. Evet, lev'den sonra ne olmuş? Elif nun maddesi fethalanmış. Lev inne diyemeyiz. Lev enne deriz arkadaşlar. Ve tüftehu elif nun maddesi fethalanır. İza caet olduğu zaman, nerede olduğu zaman, ba'de levla, levladan sonra olduğu zaman fethalanır. Li'ennehu, çünkü levladan sonra olan şey nedir? Mübtedeün müptedadır. Çünkü levladan sonra olan şey müptedadır. Nahve levla enneke zahibün lekâne keza, levla enneke zahibün lekâne keza gibi. Ey levla zehabüke mevcudun, yani levla zehabüke mevcudun demektir. Levla enneke zahibün, senin gelmen mevcut olmasaydı lekâne keza şöyle olurdu. Senin gelmen mevcut olmasaydı şöyle olurdu. Evet, bu aslında nedir? Levla zehabüke, yani mevcudun demektir. Şimdi baktığımız zaman elif nun maddesi ne yapmış? Levla'dan sonra gelmiştir. Fetha okunur. Niçin fetha okunur? Çünkü levla'dan sonra gelen e, ibare nedir? Müptedadır arkadaşlar. Yani bu enneke zahibün müptedadır. Mahsuf mevcudun haberdir. Ve enne cümlenin manasını, ke zahibünün manasını ne yapıyordu arkadaşlar? Masdara çeviriyordu. Bu ne demektir o yüzden? Zehabüke demektir. Enneke zahibün demek, zehabüke demektir. Senin gelmen veya gitmen her neyse. Dolayısıyla burası nedir? Müptedadır. Enneke zahibün müptedadır. Mahsuf bir mevcudun haberdir. Evet, o yüzden burada da fetha okunmuş. Ee, evet ve enneke zahibün ne demektir? Zehabüke demektir. Zahip kelimesinin mastarı zehaptır. K'yi de ilave ediyoruz. Zehabüke demektir. Yani bunu bilmemiz için böyle bir açıklama yapmış. Ee, bu cümlenin açılımını yapmış burada. Bizim bilmemiz gereken elif nun maddesi levladan sonra geldiği zaman fetha okunur.
Ve tüftehu elif nun maddesi fethalanır. İza caet olduğu zaman, ba'de ma, ma'dan sonra olduğu zaman, öyle ma ki el mastariyeti. Ma-i mastariyeden sonra olduğu zaman, mastar manasından, mastar masından sonra olduğu zaman öyle ma-i masdariye ki et tevkitiyeti, vakit için olan. Vakit için olan ma-i mastariyeden sonra elif nun maddesi fethalanır. Li'ennehu, çünkü e, ma-i mastariyeden sonra olan olan şey nedir? Failün, faildir. Niçin faildir? Lihtisasi ma, ma mahsus olduğu için, öyle ma ki el mastariyeti. Ma-i masdariye mahsus olduğu için, neye mahsus olduğu için? Bil fiili fiile. Ma-i masdariye fiile mahsus olduğu için kendisinden sonra olan şey fail olduğundan dolayı vakit için olan mastar masından sonra elif nun maddesi fethalanır. Buna ma-i masdariye-i tevkitiye diyoruz arkadaşlar. Hem mastar manası hem vakit manası veren ma var. Ma harfimiz var. Bakalım nahvu iclis ma enne zeyden gaimin, iclis ma enne zeyden gaimin gibi. Ey ma sebete enne zeyden gaimin, e, ma sebete enne zeyden gaimin demektir. Bimana müddeti sübüti kıyamı zeytin, müddeti sübüti kıyamı zeydin manasınadır. İclis sen otur. Ma enne zeyden gaimin. Zeyd kaim olduğu sürece, Zeyd'in kıyamı sabit olduğu sürece, müddetçe diye bu ma vakit anlamı katar. Müddetçe diye bu anlamı katar arkadaşlar. Zeyd kaim olduğu, olduğunu da enneden aldık. Dı anlamı veriyoruz cümleyi toparlarken enneye. Dı. Zeyd kaim olduğu müddetçe sen otur. Burada ma, ma-i masdariye-i tevkitiyedir. Vakit anlamı veren ve mastar anlamı veren ma'dır. Bundan sonra elif nun maddesi geldiği için fetha okunmuştur. Çünkü bu ne demektir? Ma sebete enne zeyden gaimin demektir. Ma sebete sabit olduğu müddetçe, ne sabit olduğu müddetçe? Enne zeyden gaimin. Zeyd'in kıyamı sabit olduğu müddetçe. Yani dolayısıyla sebetenin failidir elif nun maddesi. Fail konumunda da az önce söylediğimiz gibi elif nun maddesi fethalandığı için fethalanmıştır burada da. May mastariyeden sonra gelen elif nun maddesinin fethalanmasının sebebi mahsuf sebete fiilinin faili olmasıdır. E, manası nedir bunun demiş? Müddeti sübûtü kıyamı Zeyd'in. Zeyd'in kıyamı sabit olduğu müddetçe diye bu örneğin de açılımını yapmış. Müddet anlamını, şu müddet anlamını neden aldık? Ma'dan aldık. E, sübûtü mahsuf sebeteden aldık. Şurada ma'dan sonra bir sebete fiili var.
Kıyamda kaimin mastarı. Evet, Zeyd'e muzaf oluyor. Haber isme muzaf oluyor açılımında. Kıyami Zeyd'in diye bu şekilde açılımını bize göstermiş. Ve tüftehu elif nun maddesi fethalanır. İza caet geldiği zaman, nerede geldiği zaman bade harfir, harfil cerri, harfi cerden, cer harfinden, esre yapan harften sonra geldiği zaman fethalanır. Nahvu acibtü min enneke gaimin, acibtü min enneke gaimin gibi. Acibtü ben şaşırdım. Neye şaşırdım? Min enneke senin olmana, nedir olmana? Gaimin, kaim olmana, ayakta olmana. Senin ayakta olmana ben şaşırdım. Acibtü fiil fail, min enneke gaimin mef'ulüdür. Min harfi cer, enneke gaimin mecruru. Acibtü müteallakıdır. Yani bağlantılı olduğu kelimedir. Bunları ikinci dersimizdeydi sanırım anlatmıştık müteallakları. Min harfi cer, enneke mecrurudur. Harfi cerrin mecruru olduğu için harfi cerden sonra geldiği için elif nun maddesi fethalanmıştır. Enne isminin nasb haberini raf eden harflerden K ismi gaimin haberidir. İsmi olan K'yi mahallen nasb etmiş, haberi olan gaimini de mahallen raf etmiştir. Bu şekilde terkibini çözmüş oluyoruz. Terkip çözmeye alışmış oluyoruz. Ve tüftehu elif nun maddesi fethalanır. İza caet olduğu zaman, nerede olduğu zaman, bade hatta hattadan sonra öyle hatta ki el atıfeti. Atıf için olan, atfeden, e, neyi atfeden? Lil müfredi müfredi. Müfredi atfeden hattadan sonra olduğu zaman, geldiği zaman elif nun maddesi fethalanır. Nahvu araftu ümurake hatta enneke salihun. Araftu ümurake hatta enneke salihun gibi. Araftu ben öğrendim. Neyi öğrendim? Ümurake senin işlerini. Hatta enneke salihun. Hatta senin salih olduğunu. Olduğunu enneden aldık mastar manasını. Çünkü cümlenin manasını mastara çeviriyor idi enne. Ben senin işlerini hatta senin salih bir kimse olduğunu bildim, öğrendim, anladım. Evet, burada hatta atıf harfidir arkadaşlar. Bakalım araftü fiil fail, araftü, arafe fiil, tü fail, ümürake mefuldür, ümür muzaf, kef muzafın ileyhtir. Hatta atıf harfidir. Enneke salihun matuftur. Ümürake matufun aleyhtir. Ve burada bu atıf harfi olan hattadan sonra geldiği için elif nun maddesi fetha okunmuştur. İnne diyemeyiz, enne deriz. Enne isminin nasb haberini rafi eden harflerden kef ismi salihun haberidir. İsmini mahallen nasb etmiş, haberi olan sahilünü de salihunu da raf etmiş, sonunu ötüre yapmıştır. Atıf harfi olan hattadan sonra fethalanıyor ama bir de iptidaiye başlangıç hattası vardı arkadaşlar. Bakın iptidaiye hatası vardı. Ondan sonra geldiği zaman kesiralanıyordu. Buna dikkat edelim. Evet, ama atıf harfi olan hattadan sonra geldiği zaman fethalanıyor. Buna dikkat edelim.
Evet. Ve tüftehu elif nun maddesi fethalanır. İza caet geldiği zaman bade müz, müzden sonra ve münzü münzüden sonra. Müz ve münzüden sonra geldiği zaman elif nun maddesi fethalanır. Nahvü ma ra'eytuhu müz enneke gaimun, ma ra'eytuhu müz enneke gaimun gibi. Evet, ma ra'eytuhu ben onu görmedim. Müz enneke gaimun sen kaim olduğundan beri. Senin ayakta durmandan beri, ayakta olduğun zamandan beri ben onu görmedim. Ma ra'eytuhu ma nefi harfi, ra'eytuhu fiil fail mef'ul, münzü enneke gaimun mef'ulü, münzü harfi cer, enneke gaimun e, mecruru, münzüden sonra geldiği için elif nun maddesi fetha okunmuş. Enne ismin nasb haberini rafi eden harflerden, kef ismi kaimin haberi, ismi olan kefi, k'yi e, mahallen nasb etmiş, haberi olan kaimini de raf etmiştir, ötre yapmıştır. Ve haysü caze, caiz olan yerde, ne caiz olan yerde? Evet, et takdirani iki takdir. Yani şu ibare sanırım orijinal metinde geçmiyor. Yani ikinci e, B maddesinde neyi anlatıyor? Mevazi ve cevazi kesri enne, elif nun maddesinin kesralanmasının caiz olduğu yerler ve fethiha, elif nun maddesinin fethalanmasının caiz olduğu yerler. Yani elif nun maddesi bazen kesralanır, bazen fethalanır. Yani bazen inne olur, bazen enne olur. Ama öyle yerler vardır ki hem inne demek hem de enne demek caizdir. Hem kesrelemek hem de fethalamak caizdir. Bakalım nelermiş? Ve haysü caze, caiz olduğu yerde, caiz olan yerde. Ne caiz olan yerde? Et takdirani, iki takdir caiz olan yerde e, caze caiz olur. Ne caiz olur? El emrani, iki vecih. Ne gibi? Kelleti ve gaat, e, vaki olan elif nun maddesi gibi. Nerede vaki olan? Bade fail cezai, fail cezaiyeden sonra, ceza f'sinden sonra. Ceza f'sinden sonra vaki olan, orada bulunan elif nun maddesi gibi iki takdirin caiz olduğu yerde iki emir, yani iki e, vecih caiz olur. Nahvü men yükrimuni fe inni ükrimühü, men yükrimuni fe inni ükrimühü gibi. Ve in fetahte, okuyalım ondan sonra anlatalım. Eğer sen fethalarsan, yani fe enni dersen, e'yi fethalarsan, fel mana mana nedir? Ee, burayı yanlış olmuş diye düşünüyorum ben. Fel mana mana nedir? E, yekûnü olur. El mana mana nedir olur? Fe ene e, ükrimühü, fe ene ükrimühü olur. Evet. Ama e, yine burada da bir yanlışlık var sanırım. E, bu kesralandığı zaman mana. Şöyle diyelim.
Evet. Fefi halil kesri, kesri halinde yekûnü olur. Ne olur? El mana mana nedir olur? Fe ene ükrimühü, fe ene ükrimühü olur. Kesrelandığı zaman mana fe ene ükrimühüdür. Yani burası beraber. Ve fi halil fethi, fethi halinde yekûnü olur. El mana mana nedir olur? Fe ikrami iyyahü sabitün, fe ikrami iyyahü sabitün, sabitün olur. Evet. Yani şurasını söylemeye gerek yok. Burayı ve burayı okuyoruz arkadaşlar. Men yükrimuni, e, kim bana ikram ederse, men kim? Kim bana, ni, kim bana ikram ederse, fe inni ben ükrimühü, ona ikram ederim. Fe inni ben ükrimühü, ona ikram ederim. Men şart edatı. Evet, yükrimni şart. E, fe inni ükrimühü cevabı, cevap cümlesidir. E, ve cevap cümlenin başında, cümlesinin başında f gelmiştir. Böyle ce, ceza, cevap, cevap, ceza aynı şey. Ceza e, cümlesinin başında f olduğu zaman, ceza f'sinden sonra elif nun maddesi geldiği zaman, bu f'den sonra elif nun maddesi geldiği zaman enni de diyebiliriz, inni de diyebiliriz. İnni dersek mana ne olur? Bakın ne dedi? Kesra halinde mana nedir? Fe ene ükrimühüdür. Ben de ona ikram ederim. Men yükrimüni, kim bana ikram ederse fe ene ükrimühü, ben de ona ikram ederim demek olur. Ama eğer fetha yaparsak men yükrimüni, kim, men yükrimni cezmediyor men, kim bana ikram ederse fe enni ükrimühü. Evet, ben e, benim ona ikramım sabittir anlamına gelir. Yani fe ikrami iyyahü sabitün. Sabitün. Fe ikrami benim ikramım, iyyahü ona nedir? Sabitün, sabittir. Kim bana ikram ederse benim de ona ikram etmem sabittir. Yani ben de ona e, ikram ederim. Benim ikramım da ona vardır. Benim de ona ikramım olacaktır anlamına gelir. Bu şekilde enni diye de okuyabiliriz. Bakın enni olduğu zaman ne oldu? Masdara çevirdi cümlenin manasını. Ükriminin mastarı ne? İkram. İkram diye bunu masdara çevirdi. Fe ikrami iyyahü sabitün oldu. Evet, neymiş arkadaşlar? Bilmemiz gereken şey şart edatı var men. Yükrimni şart, fe enni veya fe inni ükrimhü cevap cümlesidir. Ceza cümlesidir. Ceza cümlesinin başında f gelmiştir. Ve bu f'den sonra elif nun maddesi gelmiştir. Bu elif nun maddesini enni diye de okuyabiliriz, inni diye de okuyabiliriz. Eğer inni diye okursak mana ne olur? Kim bana ikram ederse ben de ona ikram ederim. Enni diye okursak ne olur? Kim bana ikram ederse benim ona ikramım sabittir anlamına gelir.
Evet, parantez içinde peki burada neden F gelmiş? Cevap cümlesinin başına, ceza cümlesinin başına niye ceza F'si gelmiş? Çünkü e, ceza cümlesi cümle-i ismiye olmuş. Enni yükrimühü cümle ismiye olduğu için cevap cümlesinin başına F'nin gelmesi gerekiyor. Bu yüzden F gelmiş. Evet, bazen arkadaşlar elif nun maddesi e, hafifletiliyor. Yani inne, enne ne oluyor? İn oluyor, en oluyor, şedde atılıyor. Ama bunu sonraki derse bırakalım. Şimdilik bu elif nun maddesinin fethalandığı yerleri gördük. Ee, bunlar çok önemli. Kur'an-ı Kerim'de de bol bol geçiyor. Ee, ihtisas sınavında da, Arapça sınavlarında da bol bol karşımıza çıkıyor. O yüzden e, bunları bilelim, güzelce sindirelim. Evet. Fethalandığı yerler, kesralandığı yerler, bunları bilmemiz gerekiyor. Fail olduğu zaman, mef'ul olduğu zaman, muahhar müpteda olduğu zaman, sonradan gelen, yani şöyle arada bir müpteda olduğu zaman, muzafün ileyh olduğu zaman, evet haysü ennede olduğu gibi, levden sonra geldiği zaman, levladan sonra geldiği zaman, ma-i mastarı tevkitiyeden sonra geldiği zaman, vakit manası ve mastar manasına olan ma'dan sonra geldiği zaman, harfi cerden sonra geldiği zaman, atıf harfi olan hattadan sonra geldiği zaman fethalanıyor. Müzme ve münzüden sonra geldiği zaman fethalanıyor. Evet. Ve e, cevap cümlesinin başında gelip eğer cevap cümlesinin başında da f varsa orada da hem esrelenebiliyor hem üstünlüğü olabiliyor. Fe enni de diyebiliyoruz. Fe inni de diyebiliyoruz arkadaşlar. İnşallah feyizli ve bereketli bir ders olmuştur. Faydalı bir ders olmuştur. İnşallah bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.